Şunu İngiliz. Öyle biraz kabaca basıp onu o kadar şey kendini bozma.
Biz barın yaylaya göçeriz hayvanlarımızla. Otlatırız, kekuk yer mesela. Her şey kırda yayılan hayvanlar. Peynir yaparız. Peynirimizde şunlar yaparız. Sabahla yolu sağarız inekleri. Getiririz eve, süzeriz. Bir de bezden de süzeriz. De süzmeyle koymayız. Ondan sonra mayalarız helkeye. Helkekten torbaya koyarız, akıtırız. Akıttıktan sonra bir de tuzlarız. Leğene koyarız. İyice yoğururuz. Yoğurduktan sonra beze basarız torbalara. Küçük küçük. on beş gün sonra onları bir de büyük torbaya basarız. Tulum yaparız. Epey bir bayağı yaparız. Çok gene.
Kaşık bulgurla mı geçti?
Senden aldılar kaşığı.
Kaşık bulgurla mı geçti?
Çarşaf.
Böyle dura dura tulum haline geliyor. Öyle iyice mayasını alıyor, bekliyor işte.
Mayası
Ee, ne bileyim o daha güzelleşiyor öyle şey halinde durunca büyük torbalarda. O ayda bir kez de onu böyle boşaltıp tekrar yoğurup tekrar e, alıyorlar büyük torbalara. O zaman tulum haline geliyor işte. Bunun beklemesi lazım. Özelliği o. Yani hemen yapılıp böyle ne bileyim meydana gelen bir şey değil.
Kargı tulum peyniri kendine has lezzeti olan bir peynirimiz. Türkiye'de çok bilinmemesine rağmen e, önceki yıl Almanya'da e, üçüncülüğü olan bir peynir. Bu yıl da İtalya'ya gönderdik. Orada da ilk on peynir arasında ilk on arasına kaldı. Önümüzdeki günlerde Hollanda'ya göndereceğiz. Oradan da iyi bir derece bekliyoruz. Yani kendine has bir lezzeti olan, e, yalnız Türkiye'de fazla bilinmeyen, yapılışını da biraz önce gördüğünüz gibi çok e, zahmetli bir yapım süreci olan, uzun bir yapım süreci olan bir peynirimiz. E, Umudumuz işte önümüzdeki günlerde de Türkiye'de de tanınmasını sağlamak, Türkiye pazarında da gereken yerini almasını sağlamak.
Bizim kargı tulum peynirimiz, Kaymakam Bey'imizin de söylediği gibi Türkiye'de pek o kadar tanınan değil ama biz de elimizden geldiğince çaba harcıyoruz. Birçok noktaya ulaştırmaya çalışıyoruz. Kargolarla olsun. Elimizden geldiğince sağlıyoruz ama işte bütün isteğimiz biraz daha çoğaltabilmek, ürünümüze biraz daha sahip çıkabilmek. Bunu elimizden geldiğince Kaymakam Bey'in de dediği gibi iyi de destekli sağlıyorlar bizlere, sağ olsunlar. Üreticilerle sırt sırta verdik. İnşallah daha da artacak bu peynirimiz.